PlayStation yılbaşı indirim videolarına hepiniz hoş geldiniz gençler. Bugün sizlere gençler yine durmuyorum abi. Yine bu kardeşiniz altmış tane oyun belirledi ve çok güzel indirimlerle sizlerle karşınızda. Evet, yanlış duymadınız, altmış tane oyun önereceğim ve hepsi de yine her zaman gibi bizim klasik konseptimizle birlikte ilerleyecek. dört tane kategoriyle sizlere oyun sunacağım. Bir tanesi spor ve yarış üzerine, ikincisi PlayStation Exclusive olarak sizlere oyun önereceğim. Üçüncü de korku gerilim oyunları olarak e, sizlere ele alacağım. Artı son olarak da karışık kategori diye bir sürü oyunlar önereceğim. Bu dört kategoriyle birlikte hepsi de toplamda altmış tane oyun yapıyor ve altmış tane oyun önerisi videosu yapmak istedim sizlere PlayStation Store yılbaşı indirimlerinde. Evet, hepiniz şimdiden videoma hoş geldiniz. Like atarak, abone olarak da desteklerseniz sevinirim. Yorumlar kısmında da benim önermediğim veya sizlerin de önerdiği e, oyunlar olursa lütfen her zaman gibi yorumlarınızı yapmayı çekinmeyin. Yazın lütfen. Birlikte sohbet muhabbet edelim. Oyun önerisi yapalım. Artı tabii ki abone olursanız çok sevinirim. Çünkü bu videoların kurgusu murgusu işte editleri falan filan vesaire yine çok uzun sürüyor. O yüzden sizlerden abone desteğine ihtiyacım var ve artı like atarsanız da daha çok güzel, daha çok e, kardeşlerimize böyle oyun önerisi videosu olarak önerirsin bu videoda. Hadi bakalım, daha fazla lafı uzatmadan altmış tane oyun önerisi tavsiyesine geçiyoruz. PlayStation Store yılbaşı indirimlerinde. Hepiniz hoş geldiniz. Let's go. Evet, ilk kategoriyle ilgili başlıyoruz gençler. İlk kategorimize neydi? Spor ve yarış üzerine bir oyun tavsiyesi vereceğim. Evet gençler, ilk oyunumuzda Riders Republic diye bir oyun. Ubisoft'un gözde oyunlarından bir tanesi. Ee, dağcılık yapabiliyorsunuz, snowboard'da kayış yapabiliyorsunuz. İşte bisikletle birlikte oradan kayıyorsunuz, paraşütler maraşütler yapıyorsunuz ve hepiniz online olarak burada yarışa giriyorsunuz. Ve gerçekten güzel indirim almış gençler. yüz yetmiş dokuz T L'ye yüzde yetmiş beş indirime gayet güzel. PlayStation dört ve PlayStation beş olmak üzere iki platformda da bu fiyattan oynayıp alabiliyorsunuz. Bilginize, bence çok güzel bir oyun. Bir deneyin. E, eğlenirsiniz en azından arkadaş ortamlarınızda varsa bile. E, güzel oyun bence. İkinci de gençler, ben bir chill takılayım, solo oynayayım, birazcık böyle avcılık yapayım, işte hayvanlarla böyle bir haşır neşir olayım, ormanın içine dalayım, biraz avcılık yapayım falan diyorsanız The Hunter Call of the, the Wild, Wild diye bir oyun var gençler, <laughs> söyleyemedim. yüzde yetmiş beş indirim almış, altmış dört nokta yetmiş beş T L'de bu oyunda sizler de oynayabilirsiniz. Bu arada sadece PlayStation dört platformunda geçerli bu, bilginize, ama güzel bir indirim. Bence chill takılabilecek oyunlardan bir tanesi. Spor ve yarış kategorisinden de tam gazla devam ediyoruz gençler. Gran Turismo biliyorsunuz exclusive oyunu, yani PlayStation'ın gözde oyunlarından bir tanesi. İndirim almamış ama çok araba sevdalıysanız eğer almak istiyorsanız kesinlikle altı yüz T L'ye değer mi? Değer bence. En azından Gran Turismo oyunu gerçekten e, güzeldir yani PlayStation'ın en sevilen yani gözde oyunlarından bir tanesi yarış oyunlarında. Çünkü yarınımız ne olacağı belli olmuyor. Çünkü yarın bir gün bu oyunda belki üç, üç bin bandına, iki bin bandına bile çıkabilir. O yüzden altı yüz liraya artık çok fazla para edemiyoruz. Ee, ama çok araba sevdalıysanız alın. Ha, ben araba yarışı çok sevmiyorum, almay-, almayacağım derseniz o zaman katılırım, almayabilirsiniz gençler. Ama araba sevdalıları için önerdiğim bir seri olsun. Aynı zamanda PlayStation beşte de yedi yüz T L, bilginize zaten ekranda görüyorsun. Evet, çocukluğumuzun oyunlarından bir tanesine geldik. Dövüş oyunu W iki K yirmi üç gençler. Evet, üç yüz altmış dört T L PlayStation dörtte sahip olabiliyorsunuz.
W iki K'yı anlatmaya gerek yok zaten. Ee, yani iki K Games. Ya tak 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 vuracaksın, döveceksin. John Cena'mız var zaten, klasik. Güzel de animasyonları var, akıcı. Dövüş oyunları seviyorsanız zaten, e, bu oyunu da aldınız. Zaten SmackDown hayranıysanız, yani W W E hayranıysanız, e, bu tarz şeylerden. O yüzden bunu da alın. üç yüz altmış dört T L'ye güzel bir şekilde deneyim yaşayabilirsiniz PlayStation dörtte. PlayStation beş cephesinde de hem dört ve hem de PlayStation beş olmak üzere gençler dört yüz altmış iki T L'de yüz altmış indirimle alabiliyorsunuz. Bu arada bu oyun Deluxe'u da var, bilginize. Eğer Deluxe'da varsa, yani, e, PlayStation Plus üyeliğiniz varsa zaten orada da logo işaretine gözüküyor. Onlara dikkat edin gençler. O yüzden oradan da oynayabilirsiniz, bilginize. Bir dövüş oyunumuza daha gençler E A Sports abi U F C beş ve dört oyununu önerdim sizlere. Dördüncüsünü niye önerdim? Çünkü, e, PlayStation beşte yok, e, U F C beş. O yüzden dört, yani PlayStation dört kullanıcıları da selam olsun. Dördüncü oyunu önermek istedim burada da. altı yüz T L'ye de alabiliyorsunuz. Bu arada E A Play miydi? E A Pro muydu? Neydi? Öyle bir üyeliğiniz varsa bu oyunu da oynayabilirsiniz gençler, e, üyeliklerinizle birlikte. E, PlayStation beşte U F C beş, e, sekiz yüz otuz dokuz T L. PlayStation dörtte de U F C dört olmak üzere de altı yüz T L'ye de bu oyunu almış oluyorsunuz. Güzel bir indirim yakalamış diyebiliriz aslında. Evet gençler, Formula bir, e, hayranıysanız ve bu tarz yarış oyunları seviyorsanız şu an F bir yirmi üçte dört yüz yirmi yedi T L'ye çok güzel bir indirim almış bence, yüzde yetmiş indirimle. E, hem PlayStation beş ve hem de PlayStation dörtte oynayabilirsiniz. Araba kullanım hissiyatı çok güzel. Direksiyon setinizde varsa zaten çok mükemmel bir deneyim yaşatabilir. E, bence alın, çok güzel duruyor. E, on numara beş yıldız, alın oynayın. The Crew serisi var. Araba yarışlarınıza doymuyoruz gençler. Araba yarışı çünkü son zamanda çok sükse yaptı ve ben de tabii ki araba yarışlarında önermek istedim. The Crew gençler Motofest'te çok güzel bir şekilde yılın oyun adaylarına girmişti ve gerçekten de çok sevilmişti. Şu an ikisi de yüzde elli indirimle de al, yani yedi yüz lira ve altı yüz yirmi dört T L olmak üzere hem PlayStation beş ve hem de PlayStation dörtte olmak üzere iki tane ayrı paketi sizlere önerdim. Bunu alıp oynayabilirsiniz. Bu da güzel bir araba deneyimi yaşatıyor. En azından hani PlayStation'da da, e, hem Gran Turismo hem de Motofest olmak üzere bu iki oyunu da bence kütüphanenize atın ve çok seviyorsanız araba yarışı da, e, bunu da bir deneyebilirsiniz derim. Evet, bu da basket severlere gelsin gençler. N B A iki K yirmi dörtte dört yüz elli beş T L yüz altmış beş indirime girmiş PlayStation dörtte. PlayStation beş cephesinde de gençler altı yüz yetmiş beş T L'ye de alabiliyorsunuz. Ee, yüzde elli beş indirim almış. Bu arada bu da Deluxe'da mevcutmuş. Deneme sürümü mü artık tam sürümü onu bilmiyorum, araştırmadım. Siz de zaten üyelik varsa oradan bakabilirsiniz gençler. Onu da artık yorumlara yazın, bir kardeşlerimiz de hani bilgilensin. Ben sadece Deluxe sürümünde olanlar oynayabiliyor diye, e, tahmin ediyorum PlayStation beşte. Bilginize, Deluxe sürümünüzde varsa direkt bedavadan oynayabiliyorsunuz diye düşünüyorum, tekrardan söylüyorum. Yanlışım varsa düzeltin lütfen. Bu da güzel bir basket deneyimi yaşatıyor. Çok güzel. Animasyonları akıcı, güzel bir grafik ve dokusu var. Ee, oynanışı da çok güzel olmuş. Bakın deneyin derim açıkçası. Son olarak da gençler futbol severlere gelsin. Aynı benim gibi selam olsun gençler. E A Sports F C gençler yirmi dörtte standart sürümü de PlayStation dörtte ve PlayStation beşte olmak üzere aynı fiyatta beş yüz yetmiş T L'ye alabiliyorsunuz. yüzde altmış indirim gelmiş. Bence kaçırılmaması gereken bir fiyat olduğunu düşünüyorum. Çünkü il-, ileride ne olacağı belli olmaz. PlayStation cephesinde hani ileride belki onlar da Steam gibi dolara da dönebilir veya E A gibi platformu gibi. Ee, o yüzden bence yani kaçırmayın.
E, beş yüz yetmiş T L bence hiçbir şey değil. Futbol seviyorsanız direkt aldınız bence. Evet gençler, sırada ne geldi? Tabii ki PlayStation'da indirimleri ol- olurken de PlayStation Exclusive oyunları önermemek olmazdı. Bu arada önce şunları göstermek istiyorum. İndirime girmeyen oyunları şu sırasıyla sizlere ekrana yansıtıyorum şu an. Ya Last of Us ve Death Stranding ve e, Ratchet and Clank serisi artı Ga- e, Ghost of Tsushima ve Spider-Man iki ve God of War üç olmak üzere bunları önerecektim. Fakat bunlar indirim gelmemiş. Yani şu Last of Us Part ikiye gerçekten artık protesto edeceğim. Yani iki üç indirimden beri, yani zamlanmadan önce de yani üç yüz elli T L'ydi. Bu şu an yedi yüz elli T L küsür olmuş. Hala indirime girmedi gençler. Yani yemin ederim bu oyuna niye indirim gelmiyor hiçbir fikrim yok. Gerçekten yani artık e, Naughty Dog ekibine buradan yani ne diyeyim artık, yani ben bir şey demiyorum. E, bence artık gelmesi lazımdı indirimde. Bununla da gelmemiş. Tabi diğer oyunlara da gelmemiş. Ben Spider-Man en, az-, en azından yüzde on beş ve yüzde otuz indirim olmak üzere beklerdim indirim. Hatta yüzde yirmi olsun. Evet, ilk oyunumuzda tabii ki PlayStation Exclusive'lerden olmazsa olmaz God of War Ragnarok çok güzel indirim almış. Babalar gibi oyunu bak, Last of Us gör bak gör. Kimler Ragnarok'lar bak. Böyle indirimler yapıyor, al işte. Her neyse gençler, PlayStation beş ve PlayStation dört olmak üzere God of War Ragnarok dört yüz doksan beş T L'ye yüzde otuz sekiz indirimle alabilirsiniz. Bence hiçbir şey bu fiyatı tamamen hak ediyor bu oyun. Çok güzel animasyonları var, vuruş hissiyatı var, doku kalitesi çok iyi, hikayesi çok güzel, karakterler mükemmel zaten. Daha ne olsun. Normal PlayStation dört cephesindeyseniz ve PlayStation dört konsolunuz varsa üç yüz doksan sekiz yani dört yüz T L'ye de yüzde kırk üç indirimle çok güzel indirim almış. Alabilirsiniz bence. God of War yani anlatmaya gerek yok. Mis gibi abi. Lan Last of Us bak baz al ha, God of War Ragnarok hadi bakayım. Her neyse, Last of Us'a fazla kızmayalım. Last of Us Part birde PlayStation beş cephesindekilere de selam olsun. beş yüz T L'ye yüzde otuz sekiz indirimde gençler Last of Us Part biri almış oluyorsunuz. Ee, çok güzel indirim yakalamış bence yani. Çünkü güzel bir cilalama var, güzel bir animasyonu var, akıcılığı var. Ee, beş yüz lirayı bence hak edebilecek oyunlardan bir tanesi. Last of Us Part, yani Part bir gerçekten güzel bir oyun. Ee, parasını hak eder bence. Gidin alın oynayın. İleride pahalanır mı pahalanmaz bilem-, bilemeyiz ama şu an aceleye getirmek lazım bence. Horizon Forbidden West yakında da incelemesi de gelecek gençler. İlk iki oyunu bilginiz, hatta çok çok yakın zamanda gelecek. yedi yüz yirmi beş T L PlayStation beş ve PlayStation dört olmak üzere paketle sunulmuş. yüzde otuz dört indirim almış. PlayStation Extra üyelikte varmış bu arada, oynayabilirsiniz, haberiniz olsun. Üyeliğiniz varsa PlayStation Plus üyeliğiniz oynayabiliyorsunuz. Ee, PlayStation dört cephesindeyseniz beş yüz otuz dokuz T L'de yüzde kırk indirimle almış. Alın oynayın, açık dünyasıyla gezersiniz. Aloy karakterine alışırsınız. Güzel bir karakter aslında, a-, ısınabilirsiniz. Ama birazcık yan görevleri ve hani o tarz ortamlar biraz sıkıcı gelebiliyor. Biraz benim midem bulandı, ruhum bile sıkıldı, hatta oyundan sıkılmıştım. Ee, onda da zaten daha çok detayına değineceğim ben de inceleme videosunda. O yüzden bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, böyle de bir oyun. Bir bakın yani, güzel bir oyun yani. Robot çağları var. İşte ilkel silahlarla kapıştığımız bir oyun. Alın oynayın, deneyin. God of War iki bin on sekiz sonunda indirim almış. iki sene önce miydi? Yok, iki sene değil. Geçen, aynen geçen indirimde çok güzel bir indirim almamıştı. Yani aynı fiyatta duruyordu. üç yüz elli T L'ye yine alınabilirdi üç yüz elli T L'ye. Çünkü değer bu oyuna.
yüz yetmiş dört buçuk T L'ymiş bu sefer PlayStation dörtteyseniz alın oynayın. Ha, PlayStation Plus üyeliğiniz varsa bedavadan da oynayabiliyorsunuz zaten, bilginize. Horizon Zero Dawn. Evet gençler, hem P C'den de PlayStation dördün ekskluzif olmak üzere üç yüz kırk dokuz T L indirim almamış fakat, e, Plus üyeliğiniz varsa oynayabiliyorsunuz. Ha yok ben kütüphane atayım derseniz üç yüz elli T L'ye de bence alınabilir. İndirim almamış, evet biliyorum. Görüyorsunuz zaten sizler de. Ama üç yüz elli T L'ye de değer çünkü gençler, yani en az böyle doksan saat verebileceğiniz bir oyun. Uzun uzun akarsınız en azından. Returnal gençler, PlayStation beşin böyle nasıl desem o performansını daha çok tetikleyebilecek bir oyun olduğu düşünülüyordu. Ki nitekim de öyle zaten, ekskluzif bir oyun. Returnal'da P C'ye geldi diye biliyorum ama, e, PlayStation beş sahipleriyseniz ve çok pahalıysa, daha önce de alamadıysanız üç yüz dokuz T L yani üç yüz on T L'ye de yüzde elli indirimle çok güzel bir indirim almış, alıp da oynayabilirsiniz. Biraz böyle roguelike tarzı bir oyun gençler. Ölüp ölüp dirildiğiniz, aynı yerden başladığınız bir oyun. Biraz böyle garip bir havası var ama karanlık atmosferi, grafikleri çok güzel. Karakterin ne olup ne bittiğini anlamadım ben bu arada. İzlemişliğim var bu oyunu. Ee, çok sevmedim ben ama sevenler olursa böyle uzay temasını falan. Biraz o, o yerlerde geçiyor çünkü. Alabilirsiniz bence. üç yüz on lira bence hiçbir şey değil, bir deneyebilirsiniz. Spider-Man anlatmaya gerek yok. Fıçık fıçık ağ atıyorsunuz. Açık dünyada geziyorsunuz. Spider-Man'cilik oynuyorsunuz. Mis gibi akar gidersiniz gençler. PlayStation beşte de dört yüz altmış altı T L, PlayStation dörtte olmak üzere üç yüz on T L'ye de alabiliyorsunuz. Spider-Man Miles Morales keza bu da böyle PlayStation beş ve PlayStation dörtte olmak üzere, e, dört yüz elli T L'ye de alabiliyorsunuz bu oyunu. Ya pardon, dört yüz altmış T L, çok özür dilerim. E, PlayStation Plus üyeliğiniz varsa ekstra üyeliğiniz de olabilir. E, bunları da oynayabiliyorsunuz oyun içerisinde bilginize para vermeden. Infamous Türkçe dublajı çok güzel, oynanışı çok güzel. Hatta bana Prototype'ın, e, böyle arkadaşı yani bir şeyi gibi geliyor, böyle bir çok yakışacak bir oyun yani. Yani Prototype benzeri bir oyun Infamous Second Son. Güzel yani, dublajı güzel, hikayesi güzel, atmosferi güzel, mis gibi akıyorsunuz. yüz yetmiş dört T L'ye inmiş, yüzde elli indirimle almış. PlayStation dört sahipleri direkt oynasın. Dediğim gibi Plus üyeliğiniz de varsa almanız da gerek yok. Ratchet and Clank biliyorsunuz Insomniac Games'in gözde oyunlarından bir tanesi, yani Spider-Man'lerin yapımcılarından çıkan bir oyun. Bu da indirim almamış ama bu da Türkçe dublajı ve oynanışıyla çok güzel. Dublajı var mıydı bilmiyorum ama altyazısı vardı ya da dublajı da olabilir, bilmiyorum, siz bakarsınız. üç yüz elli T L'ye de alabiliyorsunuz. İndirim almamış ama güzel bir deneyim sağlatabilir. Bu tarz oyunlara girişmek istiyorsanız şu an tam sırası. PlayStation Plus üyeliğinizde varsa da, e, direkt oynayabiliyorsunuz. Uncharted serisi gençler çok güzel indirimde ve çok güzel fiyatta bence. İlk üçlemeyi görüyorsunuz. Nathan Drake Collection var. İlk üçlemeye giriyor gençler bu arada. Ben Deluxe'da oynadım ama Deluxe üyeliğim bitti. Tüh. Keşke alamayayım, bir daha alamayacağım çünkü çok pahalandı falan derseniz Deluxe üyeliğinizi direkt üç yüz elli T L'ye bence alın, kütüphanenize bulunsun. on numara beş yıldız üç tane oyun zaten biliyorsunuz. Nathan abimizi anlatmaya gerek yok. Biraz böyle cenabet bir adam yani, oraları buralara atlayınca biraz düşüyoruz ediyoruz ama olsun. Ama Uncharted dört ve hırsız, yani Hırsızlar Mirası D L C'si olmak üzere seksen yedi nokta yirmi beş T L mükemmel indirim almış. Ben direkt bunu alacağım ve üçünü de, yani bu ikisini de alıp gençler sizlere incelemesi çekeceğim. İlk üç oyunu oynadım. İlk ikiyi oynamadım yani dört ile beşi oynamadım yani Hırsızların Sonu, e, paketini. Direkt seksen yedi nokta yirmi beş T L'ye direkt alacağım, kapacağım abi. Sizler de alın oynayın. Mis gibi zaten. Ekskluzivlerin dibi. Naughty Dog'un da gözde oyunlarından bir tanesi zaten. Nathan Drake'in maceralarına atılın bence direkt. Alın bu fiyata, kaçmaz. Bloodborne gençler, Souls-like'ın en sevilen oyunlardan bir tanesi. From Software'ın gözde oyunlarından ve exclusive oyun tabii ki P C'ye herkes ne zaman gelecek ne zaman gelecek diyor ama gelmiyor. Bloodborne PlayStation dörtte gençler üç yüz elli T L tamamıyla parasını hak edebilecek bir oyun. Bak ben kefilim, mükemmel oynadım. Tek kes, tekte kestiği bir boss bile var. Size o kadar söyleyeyim. Yani mis gibi oyun abi. Alın oynayın ya. Karanlık atmosferi, o gotik atmosferi olsun. Grafikleri, dokuları, oynanışı, vuruş hissi olsun. Mükemmel oyun. Alın oynayın. Demon's Souls gençler, PlayStation beşin o gücünü çıkarabilecek tek oyun zaten bu da. Ee, güzel bir indirim almış. üç yüz on T L yüzde elli indirim almış. Sadece PlayStation beşte oynayabiliyorsunuz bilginize. Ee, ama alın oynayın. Güzel bir deneyim yaşatır. Yine Souls-like bir oyun, From Software'ın oyunlarından bir tanesi. Grafikleri, dokuları, oynanışı bayağı güzel olmuş. Bir deneyim bence. Evet gençler, şimdi de korku gerilim oyunların kategorisine geldik. Hadi bakalım, şimdiden iyi seyirler diliyorum ve ilk oyunumuza tabii ki yılın oyun adaylarına girdi ve yılın oyunu alamadı fakat gerçekten birçok ödülü aldı ve hak etti bence. Yani bu, bu bütçeyle, bu zorluklarla yapılan bir oyun gençler. Alan Wake ikiden bahsediyorum. sekiz yüz yetmiş dokuz T L indirim almış, yüzde yirmi indirimle yani. PlayStation beşte sahipseniz direkt oynayabiliyorsunuz. PlayStation dörtte yok maalesef ama PlayStation beş sahiplerine bence bu fiyat kaçmaz. Alın oynayın. Kütüphanenizde bulunsun. Yani mükemmel grafikleri, üçüncü şa-, şahıstan oynanabilen bir oyun. İşte dedektif varzı bir oyun, işte oraya gez, buraya gez, şuraya yap, şunu yap falan, mükemmel bir oyun ya. Karanlık atmosferi ve gerçekten seslendirmesi mükemmel gençler. Hele bir ortam var, bak onu spoiler vermeyeyim. Mükemmel bir yerde başlıyor. Yani ben böyle bir korku gerilim görmedim. Hafif jumpscare'ini yiyebilirsiniz bilginize. <laughs> Onu da söyleyeyim. İşte o yüzden korku gerilim kategorisine soktum. Alan Wake iki kaçmaz, alın oynayın. Mükemmel oyun. Resident Evil dört gençler, bu da yılın on oyun adaylarına girdi. Niye girdi bilmiyorum. Biraz eleştirdiğim bir konulardan bir tanesi de. Her neyse onu soruşturmayacağım ama oyun gerçekten mükemmel bir remake almış. Çok güzel bir havası var. Gotik havası var. Mis gibi zaten Leon Kennedy abimizle birlikte geziyoruz, gidiyoruz. Operasyon yapıyoruz. İşte başkanın kızını kurtarıyoruz. Böyle bir hikayesi var. Ama mükemmel de bir oynanışı sunuyor. Düşman çeşitliliği çok güzel. O köydeki o satanistliği falan görmek, o gerilimi yaşamak çok güzel. Bence altı yüz seksen yedi T L'ye alınabilecek bir oyun olmuş gençler. Alın oynayın Resident Evil dört Remake'i. Diablo dört gençler, dünya anlamında çok güzel nam salmış oyunlardan bir tanesi. yüzde kırk indirim almış sekiz yüz altmış beş T L'ye. Anlatmaya gerek yok. Hem PlayStation beş hem de PlayStation dört cephesinden oynayabiliyorsunuz. Megan Fox gibi çok ünlü bir aktörün gençler, bunu da canlandırdığı bazı yerler de var. Ee, yani çok güzel reklam yüzü falan da oldu. Ee, böyle bir tarz oyun yani, düşün yani o kadar çok seviliyor. Biraz sezonlarda çok, e, batırdı falan diyorlar, çok kötü diyorlar ama oyunun ana hikayesi ve çok güzel bir havası olduğu için bu oyunda almaya değer bence. Bu tarz oyunları seviyorsanız gençler, böyle, e, üstten bakmalı oyunları seviyorsanız, e, güzel bir oyun deneyimi yaşatacak sizlere. Dead Space Remake gerçekten yani bu senenin en güzel remake'lerden bir tanesi bence Dead Space bir Remake. Artık yani o karakterin o sesini falan duyabiliyoruz ve gerçekten havası çok güzel. O uzay havasını ve o yaratıkları çok güzel şekilde lanse ediyor bizlere.
E, beş yüz altmış T L'ye kaçırılmayacak indirimlerden bir tanesi. yüzde altmış indirim almış. PlayStation beş cephesine selam olsun. Alın oynayın. Bitirin bu oyunu abi. Mükemmel oyun. Resident Evil Village en sevdiğim Resident Evil oyunlardan bir tanesi oldu. iki yüz altmış T L yüzde altmış indirimle alabiliyorsunuz. PlayStation dört ve PlayStation beşte oynayabiliyorsunuz. Zaten çok ikonik karakterler falan oldu bu, e, Resident Evil Village oyununda. Gerçekten oynayın. Deneyin abi. Çok güzel indirim almış. Aldınız, oynadınız. Quarry gençler biraz böyle, e, Detroit ve Heavy Rain oyununun tarzına benziyor ama birazcık daha böyle korku tarzı bir oyun. Biraz gençlik bir filmi gibi bir şey, böyle gençlik filminden çıkmış bir oyun gibi. Biraz eleştirildi ama bir o kadar da yüz animasyonları, mimikleri gerçekten çok şaşırtıldı ve, e, güzel de bir hikaye anlatımı da sunduğunu inanıyorum. yüzde elli, yani yüzde yetmiş beş indirim almış, e, yüz elli T L'de alabiliyorsunuz PlayStation dörtte. PlayStation beşte de yüzde yetmiş beş indirimle yüzde yok pardon yüz yetmiş beş T L'de alabiliyorsunuz. Evet, yüzde yetmiş, yetmiş beşte indirim almış. Konuşamadım o kadar çok konuşunca arda arda gençler, kusura bakmayın. Yani The Quarry'de gençler size harika bir korku gerilim, e, sundurur. Haberiniz olsun, direkt alın yani. The Callisto Protocol benim sevmediğim oyunlardan bir tanesi. Bunun da incelemesini çekmiştim, kanalda görebilirsiniz gençler. Ben çok sevmedim ama yüzde yetmiş indirim almış. dört yüz seksen beş T L'ye alabilirsiniz. PlayStation beş ve PlayStation dörtte olmak üzere oynayabiliyorsunuz. E, Dead Space'in eski yapımcılarından çıkmış bir oyun. Kendi stüdyolarını açtı. Yani biraz Dead Space'e benzemiş yanları var ama bir yandan da böyle yandan çakması gibi bir şey. Çok sevemedim. Ya zaten optimizasyon da çok kötü. PlayStation dörtte oynayanları zaten Allah sabır versin. Yükleme ekranlarından geçilmiyor oyun. Ama yani seviyorsanız veya, veya bu in-, yani bu oyunu da çok bekliyorsanızdır yani indirimi. İlla ki bekliyorsunuzdur. O yüzden dört yüz seksen beş T L'ye de alabilirsiniz. Raccoon City Edition gençler, içerisinde Resident Evil iki ve üç olmak üzere harika mı harika indirim almış. PlayStation beş ve PlayStation dörtte oynayabiliyorsunuz. yüzde yetmiş beş indirim almış. yüz seksen yedi nokta yirmi beş T L'de mevcut fiyatı var. Alabilirsiniz bence, zaten anlatmaya gerek yok. Mükemmel remake, mükemmel oynanış, korku gerilimi dibine yaşarsanız o Nemesis olsun, o kovalayanlar olsun, zombi tarzı şeyler olsun. Ya mükemmel oyun yani. Soluk aldırmaz. Dying Light bir ve iki olmak üzere gençler zombi tarzı açık dünya oyunu gençler. Biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. İlk oyun zaten Harran'da geçiyor. Dying Light bir, e, o zombi havasını çok güzel yaşatıyor. Dying Light iki birazcık sönük kaldı ama yine de çok sevilen oyunlardan bir tanesi. iki yüz otuz dört buçuk T L'de indirim almış. Deluxe'da da bu arada sahipseniz oynayabilirsiniz Dying Light ikiyi. Ama birinci oyunu maalesef parayla almanız lazım. yüzde yetmiş indirimle yüz on dokuz T L'ye alabiliyorsunuz. E, bilginize bu oyunu alın oynayın. Evet gençler, son olarak da karışık oyun kategorisine geldik. Evet, bunda da ne demek yani? Bütün böyle oyunların hepsinin indirimlerine baktım ve sizlere karışık olarak oyunları sunmuş oldum. Şimdi ilk oyunumuza başlıyoruz abi. Tabii ki herkesin oynayıp da bitirdiği oyun yani yıllardır, yıllardan beri yani herkese oynayıp bitirmiş bir oyun gençler. G T A beş PlayStation dört versiyonu. Tabii ki çok güzel indirim almış. Ne kadar indirim almış? Tabii ki yüz doksan bir, yani yüzde kırk indirimle. Zaten G T A altı geliyor artık, duyuruldu biliyorsunuz zaten, onunla ilgili de çok konuştuk.
Ee, yani Premium Edition olarak bir de zaten, e, sunulmuş. yüz doksan bir liraya alabiliyorsunuz. PlayStation dört sahiplerine selam olsun. Alın oynayın. Bitirin yani hala oynamadıysanız. Mortal Kombat bir yeni çıkmış bir oyun. iki bin yirmi üçte yani bu sene, e, çıkmış bir oyun. Deluxe'a da gelmiş bu arada, ben çok şaşırdım. Deluxe'a eklenmiş yani. Ben daha şimdi görüyorum. sekiz yüz otuz dokuz T L yani sekiz yüz kırk liraya yüzde kırk indirimle alabiliyorsunuz Mortal Kombat bir oyununa. Bunda da yine Megan Fox ablamız var. Bir tane karakteri canlandırmış burada da. Spoiler olmasın. Zaten biliyorsunuz, ileride araştırırsınız. Çok güzel dövüş mekaniği var. Çok güzel grafikleri var, dokusu var. Birazcık hikayenin sonlarına çok, e, garip bir bitiş sergiledi ama, e, çok da spoiler vermeyeyim yine dediğim gibi. Ama siz oynanışı ve, e, o güzel atmosferiyle güzel bir kapışma yaşayabileceğiniz bir oyun olmuş Mortal Kombat bir. Star Wars Jedi Survivor biliyorsunuz bir çok pahalıydı bu oyun. yüzde elli indirim almış. Şu an yedi yüz on bir liraya oynanabilir mi? Oynanabilir. PlayStation beş cephesinde çok iyi çalıştığını duymuştum ilk çıktığında ama P C'de hiç onu söyleyemeyeceğim. P C'de çok rezalet çalışmıştı. Ben yirmi otuz F P S'i anca bitirmiştim. Hatta bu kanalın ilk incelemesi de, ilk videosu da, e, Star Wars Jedi Survivor olmuştu. Onu da izlemediyseniz bir izleyin gençler. E, önce incelemeyi izleyin. Sonra zaten bu oyunu alırsınız almazsanız o size kalmış bir şey. Ama ben P C'de oynayarak yorumladım. Bu PlayStation beşte sadece on bir T L'ye alabiliyorsun. Assassin's Creed Mirage, bu da yeni bir oyun zaten. Bağdat sokaklarında Assassin's Creed'cilik oynayabildiğiniz bir oyun. Ee, PlayStation dört ve PlayStation beşte olmak üzere altı yüz yirmi dokuz T L yüzde otuz indirim almış. Bunu da anlatmaya gerek yok. iki üç, e, indirim videosunda da çok bahsettim. Yani Bağdat'ın içini dışını her yerine geziyorsunuz gençler. İçerisinde Türk orduları da var. Türk, e, biraz, e, Türklerle ilgili bir şeylerde bir muhabbetleri falan da var. Biraz tarihi bir oyun. Güzel bir oyun aslında. Basim karakterini yönetiyoruz. Assassin's Creed Valhalla'daki Basim karakterini. Biraz geçmişe gidiyoruz yani. E, bilginize bir deneyin, oynayın. Güzel bir Assassin's Creed deneyimi sunuyor mu sunmuyor mu siz bir karar verirsiniz. Yine incelemesinde bulunmuştum ben bu oyun hakkında. Ben orta sevdim. Çok da sevmedim açıkçası ama orta yani, e, yani çerezlik bir oyun. Bir deneyebilirsiniz. Adam akıllı Harry Potter oyunları çıkmadığı vakit gençler Hogwarts Legacy bizim yardımımıza koştu. dört yüz elli T L'ye PlayStation beşte alabiliyorsunuz. PlayStation dört sahibiyseniz de dört yüz T L'de yüzde elli indirimlere de kavuşmuş oluyorsunuz. Ha, Deluxe üyeliğiniz varsa Hogwarts Legacy'yi de bedavadan oynamış oluyorsunuz. Boşa para vermeyin. Çok güzel bir deneyim var. Asa sallama hissiyatı olsun. O Hogwarts'ın, e, koridorlarında dolanma hissiyatı olsun. Mükemmel bir şekilde lanse etmişler. Çok güzel tanıtmışlar. Bence güzel oyun. Hikayesi ve birazcık da kombatlarla alakalı bir eksiklikleri var oyunun. Umarım onu da ikinci oyunda tamamlarlar. Çünkü ikinci oyunun yapımı ve geliştirme aşaması başlandı biliyorsunuz. Ee, o yüzden umarım orada düzeltirler. Ama bu oyunda kesinlikle gider. Harry Potter çok seviyorsanız ve hayranıysanız direkt alın. Ha ben Harry Potter sevmiyorum derseniz gençler çok da yaklaşmayın öyle. R D R iki mi? A, demeye gerek yok ya. Aldınız. Bu, bu fiyatı artık bir daha göremezsiniz. Ben size öyle söyleyeyim. yüzde altmış yedi indirim almış PlayStation dört sahibiyseniz bu oyunu aldınız oynadınız aga. Ben bir şey demiyorum. Yüzde, bak yüz elli dört T L mis gibi inmiş. Ben sustum. Her şeyiyle güzel bu oyunu. Bak tek kelimeyle söylüyorum. Her şeyiyle güzel. Anlatmaya gerek yok. Cyberpunk iki bin yetmiş PlayStation beşte D L C olmak üzere Phantom Liberty dört yüz on iki T L, E, PlayStation beş ve PlayStation dörtte de gençler Ultimate Edition olarak da bu paketi de değerlendirebilirsiniz. Bunda da iki tane oyun oluyor. Hem D L C hem de ana oyun olmak üzere sekiz yüz elli sekiz liraya da alabiliyorsunuz. Ee, ana oyunu indirime girmemiş, onu koymadım. Ama siz ana oyunu da hani almak istemiyorsanız da, e, direkt, e, D L C'ye gitmek istiyorsanız PlayStation beş sahipleri direkt alabilirsiniz. Assassin's Creed Valhalla mis gibi PlayStation dört ve PlayStation beşte de yüz on yedi buçuk T L'ye de yüzde yetmiş beş indirim almış, alabiliyorsunuz bu oyunu da. Mis gibi akarsınız, upuzun saatler oynarsınız ama yer yer çok sıkıyor sizi, bayabilir yani, öyle söyleyeyim. Yani en çok böyle bitirilemeyen Assassin's Creed oyunu olmuş, e, Assassin's Creed Valhalla, çünkü çok gereksiz şeyler doldurmuş. Harita çok büyük. E, böyle bir oyun gençler. Yani alın oynayın derim. Yani uzun bir deneyim yaşar ama bitirebilir misiniz ona emin olamam. The Witcher üç içerisinde üç tane oyunu var ve gerçekten Türkçesi çok güzel yapmışlar. Yani altyazılı bir şekilde sizlere sunuyor. Deluxe üyeliğiniz varsa hiç almanıza gerek yok. Oynayabiliyorsunuz üç oyunu da, yani iki tane D L C olmak üzere ve bir ana oyun olmak üzere. Ama ben kütüphanede bulunsun artık şu fiyata ben alayım kaçırmayayım derseniz iki yüz yirmi dört nokta yetmiş T L'ye bu üç oyunu da mis gibi fiyatta alıyorsunuz. Kaçırılmayacak, kaçırılmayacak bir fiyat bence bu. Direkt alın yani, oynayın. Witcher yani anlatmaya gerek yok. L L L yani. Tak biç vur. Stray gençler, bu oyun çok eleştirildi. Hani kedi simülasyon oyunu ya, yılın oyun adaylarına mı girir bu? Hayırdır ya, bu ne, bu Game of the Year falan girdi adaylarına falan diye çok tartışıldı. Bir kesim seviyor, bir kesim sevmiyor. Öyle bir oyun yani. üç yüz altmış iki T L, e, alabiliyorsunuz. yüzde otuz dört T L, e, yüzde otuz dörtte indirim almış. PlayStation beş ve PlayStation dört olmak üzere iki platformda da oynayabiliyorsunuz. From Software'ın gözde oyunlarından bir tanesi gençler, Sekiro'dan bahsediyorum. iki yüz otuz dört buçuk T L'ye inmiş, yüzde elli indirimde. PlayStation dört sahipleri direkt aldınız bu oyunu, zaten Souls-like'ı mis gibi kombatı peri sistemiyle, e, bilenmiş bir oyun aslında. Çok güzel bir anlatımı var. Güzel oyun. Sifu çok güzel bir oyun gençler. Bu da ölüp ölüp böyle, e, nasıl desem yaşlandığınız bir yapısı var. Bir oyun yapısı var böyle. Çok güzel bir oyun. Dövüşü, kombatı hafif de böyle Souls-like öğesi taşıyor. PlayStation beş ve PlayStation dörtte olmak üzere yüzde altmış beş indirim almış. yüz otuz iki T L'ye de alabiliyorsunuz. Deluxe sahibiyseniz hiç bulaşmayın, almayın. Ee, ama ben direkt kütüphane almak istiyorum derseniz bu parayı da yüzde yüz hak eder. Onu da söyleyeyim şimdiden. Call of Duty Modern Warfare. Niye iki ve üç yok derseniz üç zaten berbat. iki çok orta eleştiri aldı. bir çok güzel oyun gençler. Güzel bir remake almış. yüz elli dört T L'ye alabiliyorsunuz. PlayStation dört sahipleri bilginize. Alın oynayın. Çok güzel grafikleri var. Silah seslendirmesi, silahın kullanım şekli, her şeyiyle güzel. Warzone'da girebiliyorsunuz diye, e, biliyorum. E, direkt alın oynayın, hikayesinde de akarsınız. Elden Ring anlatmaya gerek yok. Yılın oyunu seçildi zaten iki bin yirmi ikide. altı yüz elli dokuz T L'ymiş, yüzde kırk indirimle. Alın oynayın abi. Hem PlayStation dörtte oynayabiliyorsunuz hem de PlayStation beşte. Bu bizim, bu bizim için bence çok veli bir nimet abi. Ben ilk bu oyunu direkt PlayStation beşe çıkacağını düşünmüştüm. Ama PlayStation dörde çıkınca çok sevinmiştim. Alın oynayın abi. Mükemmel oyun zaten ya. Bak, From Software'ın en iyi başyapıt oyunlarından bir tanesi. Mükemmel abi. Her şeyle mükemmel. Detayıyla, oynanışıyla, Grafikleri, atmosferiyle, boss fightlarıyla ya mükemmel, sizi zorlaya zorlatacak bir oyunlardan bir tanesi. Assassin's Creed Origins Mısır mitolojisine gidiyoruz gençler. Çok güzel indirim almış, elli beş nokta seksen altı T L. Ekstra üyeliğiniz varsa, e, direkt oradan oynayabilirsiniz ama ben direkt kütüphane atayım derseniz güzel bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Mısır mitolojisini ele almış bir oyun. Assassin's Creed yani gizlilik oyunları da var. Güzel de bir kombatı var. Witcher varzı bir tarzı bir yapısı da olmuş. Hatta biraz Witcher'la çok benzerliği de konuşulmuştu Assassin's Creed Origins'in ama yine de güzel. Odyssey'de gençler Origins gibi tabii ki. Bu da yani Yunan mitolojisini anlatıyor. Yani Leonidas mızrağını alıyorsunuz, vuruyorsunuz. Güzel de bir hikaye sunumu da var. Güzel boss fight'ları ve güzel de combat yapabileceğiniz bir oyun. En sevilen, e, mitoloji oyunlardan bir tanesi zaten Assassin's Creed Odyssey. Ben de çok sevdim, oynadım, bitirdim. Mükemmel bir deneyim sağlıyor. Alın oynayın. Evet gençler, Battlefield iki bin kırk iki. E, bu da çok düzelti de deniliyor bu oyunu. Yani güzel, artık bug'larını arınmış, artık oynanılabilir bir halde deniliyor. Zaten yüz altmış T L'ye alabiliyorsunuz. yüzde seksen indirim almış. Ee, E A Pro ve E A Play üyeliğiniz varsa bu oyunu zaten direkt bedavada oynayabiliyorsunuz. Bilginize. E, deneme sürümü var mıydı yok muydu onu çok bilmiyorum ama sanki vardı. Bir araştırın bakın, bir deneyin. Ha, güzel mi kötü mü oradan bir bakıp da alabilirsiniz Battlefield iki bin kırk iki oyununu. Mafia Trilogy üçü de mis gibi remake ve remaster haliyle karışık bir şekilde yapıldı ve üç oyunu da gençler triloji şekilde yüz yirmi üç T L'ye alabiliyorsunuz. Mükemmel bir deneyim, zaten Mafia biri anlatmaya gerek yok. Çok güzel bir deneyim sundu bizim gibi oyunculara. Mafia üçü bulaşmayın ama yine de paketi içerisinde bir deneyin, oynayın. bir ve ikinci oyun zaten mükemmel, anlatmaya gerek yok. yüz yirmi üç T L yani bizim için bir veli bir nimet abi, öyle söyleyeyim. Yani çok güzel indirim almış. Bu ne ya? Bunu alın abi, oynayın. Son olarak da gençler listenin sonuna geldik altmışıncı oyunumuza. Forspoken oyununda zaten biliyorsunuz. Bu oyunda çok yani yerden yere vuruldu. Çok da fazla bir fiyat istendi. Öyle bir kız var yani, uçup kaçıyorsunuz. Bomboş bir alanda geziniyorsunuz. Öyle büyü atıyorsunuz ama inan ki içeriği çok boş. Ama en azından üç yüz altmış yedi T L'de yani alınabilir, bir denenebilir yani. Hani hikayesi ilerletirsiniz, rafa kaldırırsınız. Öyle bir oyun yani, onu söyleyeyim. Ee, yüzde altmış indirim almış. Bir denenebilir. PlayStation beş sahipleri bir bakın. Belki bu oyun sizin radarınızda vardır ama indirim bekliyorsunuzdur. Şu an o fırsatta alınabilir yani, bu fiyat alınabilir, artık değerlendirilebilir olduğunu düşünüyorum. Ha sekiz yüz, altı yüz veya yedi yüz olsa al, almayın derim ama üç yüz altmış yedi T L'ye de alın yani, bir deneyin. Oynarsınız, rafa kaldırırsınız, en azından güzel bir deneyim sağlayabilir. Evet gençler, yılbaşı indirim videolarından bu kadardı. altmış tane oyun tavsiyesi verdim. Umarım iyi anlatmışımdır. Umarım iyi sunmuşumdur sizlere. Şimdiden kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Abone olursanız sevinirim. Eğer benim de kaçırdığım bir oyunlar varsa vesaire, sizlerin de oyun önerileriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı ihmal etmeyiniz. Sizler de önerin. En azından daha çok kardeşimiz, e, nasiplensin bu oyunlarda. E, Epic Games indirimi yaptık. Onu da izlemeyi unutmayın bu arada. Kartlar kısmında korum. Şimdi de tabii ki PlayStation yılbaşı indirimlerinde sizlere sunmuş oldum. altmış tane oyun tavsiyesiyle. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Abone olmayı unutmuyorsunuz. Bay bay diyorum. Oyunla kalın.